Bazen çok komik oluyor bu arada ya. Öyle düşünmeyin bence. Ön yargılı yaklaşmayın ya.
Yani arkadaş
Ahmet Güneş vardı bir de. Oğlum Ahmet Güneş ne yapıyor la? Bak o çocuk da çok komikti ha. Arada atıyor bir şey. Eskiden çok aktifti ama değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Ahmet Güneş kafayı yemiş abi. Günde dört tane Taksi Musa edit atıyor. <laughs>
uyuyakalmışım, Allah çarpsın. Beni herkes öldü sanmış. Şey yirmi
Bakayım bir.
Vallahi herkes kendine yakışanı yapsın.
Bye bye. Bye bye. Takılmaya geldiysen yes yes. Kapılmaya geldiysen kovuldun. Çalışmaya başladım.
Bye bye.
yirmi bir gibi bir kalkar. yirmi
Ne o? Dur oğlum videoya başlayamadık.
Üzüldüm ama hiç sıkıntı yok. Gözyaşı dökerken bile yakışıklıyım. Ben artık affedemem seni. Aşkım ben sence buna alışır mıyım? Herkes kendine yakışanı yapsın. Sen beni kaybetmekten başla. Sen beni kaybetmekten başla. Ruh, ruhen.
yirmi gibi kalkıp arkadaşlarımla selamlaşırım.
Bir otuzu biri patlatır.
Şimdi kendimize hemen aerobik yapalım.
Ben beş ayda bir burun ameliyatı yaptım. beş ayda.
Ya bu bebeğe ne olmuş oğlum ya? Bebe ne yapmış oğlum kendine ya? Bu çocuk en son durumum yok falan filan diyordu. İnsanlar bu çocuğa yardımcı oluyordu falan. Ulan bebe yüzüne iki milyon para harcamış ya. Oğlum kendinizi bu kadar şey yapmayın. Şu estetik şeylerine düşmeyin ya. Düşmeyin kardeşim. Her insan kendi eksikleriyle, kendi farklılıklarıyla özeldir ya. Ha sağlık problemini etkiliyordur eyvallah. Ne bu kardeşim? Herkes estetik manyağı olmuş.
Bir.
Kaç para verdin disco?
Ödemedim. Fiyat ödemiyorum.
Oğlum ödeme neyle oluyor?
Ödeme yok. Şu an sevgilim yok. Flörtüm de yok.
Ben ne yapayım yani bu bilgiyi Onurcan?
Ne yaparsan yap belki. Lazım olur sana.
Numarasına cezalı P K'ya ne dersin? Kaybeden kazananın numarasını versin.
Tamam hadi kabul et.
Saldırın çabuk. Çabuk ekrana tam.
Ankara'nın neresinden?
Burada söylemiyorum onu.
Mamah.
Burada soyunamıyor musunuz?
Neden lan? Neden neden?
Hangi manifest kızısınız?
<laughs> Bilmiyorum ki manifest kızlarını.
İn aşağı lan.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Sen dinliyor Hangi manifest kızısın peki?
Zoktay. Bazen de Lidya ama. Lidya da sarı saçlı olan.
Sizden daha akıllı.
Başka bir yerde açmıyor musun sen yayın?
Hiç ömrümde hiç başka bir yerde yayın açmak istemedim bu saatten sonra.
iki sıfır. Şeytanın ta kendisi.
Sen oyun oynuyor musun?
Oynarım.
Hatrik. Hatrik.
Ne gibi oyunlar?
Hatrik.
Soyunma cezalı P K.
Hatrik. Hatrik. Hatrik.
Onu bilmiyorum.
El oynama.
Ama
Bizim arka bahçemiz var. Biz ne yapıyorduk biliyor musun?
Dövüşçü bu kız ha kesin. Vallahi tekvando mekvando bir şey, kickbox kickbox bir şey yapıyor ha.
Tuğlalardan kendimize yatak yapıp orada güya kampçılık <laughs> oynuyorduk.
Biz de toplu otuz bir patlatırdık. Toplu otuz... Oğlum sana geliyor mu ses? Kral hakkını helal et.
Annem uyudu ya. Annem beni onaylamadı.
Aa, Götür hemen bizi yanına yatır. Hayır lan götürme, kadın şimdi orası burası
Harbi götürüyor mu la? Millet deli lan.
Açıktır. Şaka yaptım lan.
Böyle yatıyor.
Ha. Şaka yaptım lan.
Böyle yatıyor.
Ha. Oğlum kadının rahatını. Aha. Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız Hilal Hanım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sizi bir arkadaşımla tanıştırmak istiyorum. Çok Levi şahsına münhasır bir kişi.
Alma alma alma.
Olur.
Hayranlarım seni çok seviyor.
Teşekkürler tatlım.
Diyorlar ki Hüsam'ı yayına alın.
Selman Can.
Bunu sikerim kapatırım.
Hüsam'ı seviyorlarmış.
Yok yok, sizi, <laughs> Si, sizi daha çok seviyorlar.
ben de beni seviyorlar.
Selman Can öyle değil mi?
Ha öyle öyle, Allah kabul etsin.
Oğlum bu çocuğu beni nerede?
Kaç doğumlusun sen canım?
Ee, ben e, şey, şey diyorum, hani şovu izliyorum.
Annesini dövüyor diyorlar. Bu nedir?
Ben hayatım boyunca hep lanetli bir insan olarak kalacağım.
Hilal Hanım öyle bir şey yok Allah aşkına ya.
Hilal Hanım sen öyle şeyler okuma, tamam mı? Okuma. Tamam mı?
Amına koyayım koyacağım, öldürteceksin kendini bana gece gece.
Hilal Hanım gidecek misiniz?
Evet.
Selman ağzına s- Kadın da kaçtı. Kadın da kaçtı.
Ya sen ne kadar tatlısın ya.
yüzünden.
Ben sana sorayım bu sefer. Date'e çıksak hesabı kim öder Hüsam?
Hesabı ben, ben öderim.
Ama detay şu, date'e ben seni davet ediyorum.
Yine ben öderim. Amca sen bize bir alkol al sana zahmet.
Hüsam, e, biz seninle date'deyiz ama sen şey diyorsun, hesabı ben kadına ödetmem, ben ödeyeceğim diyorsun. Ama ben lavaboya gidiyormuş gibi yapıp hesabı ben ödemişim. Tepkin ne olurdu?
Bunlar ne oğlum ya? Böyle sorular mı soruyorlar amına koyayım? Hesabı ben mi öderim, sen mi ödersin? Bu ne amına koyayım?
Hanımefendi bir soru sordum, cevabını almak isterim normal bir insan gibi. Emisen. Emisen, nick'in orijini nedir?
Emişen. Şöyle.
Emişen. Emişen ne demek ya?
Emişen e, soylu insanların eski dönemde kız çocuklarına veriliyordu. Babaannemin ismi babaannemden de bana geçti.
Risk al. Başarırsan mutlu olursun. Başaramazsan büyürsün.
Emişen öyle bir şey mi? Emişen ne demek amına koyayım ya? Emişen.
Seninki ne?
Allah, bir de soylu moylu bir şeyler diyor. Emişen ne la?
Sikişen.
<laughs> Ya siktir git.
Ne cezalı yapacağız?
Ne cezalı istersin?
Şey yapalım, yumurta içme yapalım. İstanbul'da sahip olduğum kulüplerden birinde sizi bir gece ağırlamak istiyorum be! Getir lan yumurtayı!
Konuşurken beri konuştururken benim iffetime sahip oldun.
Hangi ara oldum? Sen biraz içtin mi Yazgı?
Hüso, hüso.
Abla yumurtayı iç.
Yazgı Hanım, iki bin promil olmanızdan şüpheleniyorum şu an.
Gülme oğlum, doğru söylüyorum.
Hüso, hüso, hüso.
Ne yapıyorsun mesela? Niye Hüso Hüso diyorsun? Evde yumurta mı yok? Niye Hüso spamlıyorsun sürekli?
Hüso, Hüso, Hüso.
Icardi bilmiyorum diyor.
Delirdin mi lan?
Deli la.
Benim <laughs> benim hiç alkolüm.
İçtiğinde fena dağıtıyor hanımefendi.
Ama sen de yapmıyorsun.
Ben ne yapacağım?
Hüso.
Oğlum sen mal mısın? Embesil?
İsminiz neydi?
Tülay ben. Siz?
Tülay Hanım, ben de Orhan. Çok memnun. Tamam. Suriyeli mi o kadın? Kim o?
Benim ya. Aşk olsun Osman. Aşk olsun ya.
Osman kim ya?
Osman dedin ya az önce.
Aşk olsun Orhan ben.
Ay Orhan özür dilerim.
Aşk olsun. Bir boydan görebilir miyim?
Hayır boyum bir yetmiş sekiz işte. Videolarımı görmedin mi Orhan?
Orhan kim? Osman benim adım.
Az önce Orhan demedin mi ya?
Ya hanımefendi Allah aşkına üç lira aynı hatayı yapıyor.
Kriterlerin ne mesela?
Kadın olması, göğüsler.
Ay yok artık. O kadar mı yokluktasın?
Çok yoklukta ya.
Ay Orhan ya sana inanamıyorum.
Hanımefendi az önce söyledim ya Osman olduğunu.
Ay Osman kusura bakma.
Hanımefendi üç etti daha. Siz az önce Orhan dediniz. Ben dedim ki Orhan kim? Osman ben.
Ben gerçekten isim hafızam yok. Ama şey başta Orhan anladım. Sonra Osman demişsin. Aklımda Orhan kaldı, anladın mı?
Bu videoda evet çok fazla bel altı olmuş da.
Orhan zaten.
Ya.
Herhalde buradakilerin olayı da herhalde bayağı...
Sen benimle de geçiyor. Öyle düşün. Mesela kaç yaşındayımdır?
yirmi dokuz otuz derim ben.
yirmi dokuz otuz. otuz yokum. Bilmiyorum.
Oo.
Yozgat ne?
Ne yaparsın? Günlük olarak ne yaparsın mesela?
Ee, sabah kalkıyorum. Bizim tekel bayimiz var. Aa yemek geldi. Kim o?
Hocam tehlikedeyiz.
Ulan sen nasıl kadınsın lan? Telefonu kapat çabuk, okur yazarı uzaklaş.
Allah seni kahretmesin ya.
Ay, o, o bile yok bende. Ya bu kim ya?
Ne oldu, ne oldu?
Rusya'da olanlar çıkın derhal oradan. Putin'in bağımsız.
Abi Lemina! Lemina sakın! Lemina sakın! Ne oluyor ya?
Lan sana değil, sana değil! Sana değil!
İptal et, iptal et, iptal et.
Allah'ım ben ne yaptım?
Ne oluyor
ya? İbrahim hangi kaleme soktun bizi?
Allah!
Yapayım.
Dur bir dakika. Ben de B M W M üç var, ben bu kadar rollenmiyorum mu? Orospu çocuğu, ben burada her gün üç milyar para harcıyorum.
Niye bu kadar az çıkıyorlar?
<laughs> Soba borusu gibi onu koymuş oraya.
Harcıyorum.
Niye bu kadar az çıkıyorlar?
Anasını siktin, arabada gaz kalmadı.
Motoru göster.
İçinden kastın motor mu?
Hüsam abi donuyorsunuz amına koyayım.
<laughs> Sen donuyorsun.
Ya da bize donmuş numarası yapıyor.
Lan ya sen donuyorsun sen. Bu arabada nitro var mı nitro? Karbüratör var mı araba? Ne yapıyor lan arabaya?
Arabayı bırak lan! Arabayı bırak lan!
Çok güzel, çok güzel maşallah. Allah bozmasın.
Parçaları nereden buldunuz?
Parçalar parçaları ödünç aldık.
Derya ablanın Instagram'ı Derya abla. Derya abla nereye düşürdün telefonu?
Telefonum Şahin abimle denize gitmiştik. Orada da içmişti. Telefonum yanlışlıkla düştü.
Lan bira döktün telefona. İç.
Çok kötü kavga ettik.
Oğlum ne oldu?
Jandarmalık falan oldu.
Derya abla ben bu kadar beklemiyordum biliyor musun? Yani başına gelen olayın. O Ses Türkiye mi yapalım?
O Ses Türkiye yapalım bence.
O Ses Türkiye yapalım hadi bakalım. Benden başlıyor. Beni
Oğlum kaç yaşında insanlar?
Kaç yaşında insanlar ne yapıyorlar burada la? Millet vallahi kafayı yemiş oğlum.
Benden alırsan seni sana bırakma.
Aynı tabut içinde.
Ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna.
Dayıma bak dayıma. Tarza bir bak.
Bravo. Hakkı Bey sizde sıra. Hakkı Bey süre bitiyor.
Hakkı Bey süre bitiyor süre.
Alo, telefonum sana açık. Kim o? Ara.
Saatler mi dolmuş yoksa zaman?
Yalla a a a a a a. Senin halin.
Yarışmadan sanki Hababam sınıfı.
Gerçekten starım yani gerçekten bak hiç starım.
Şampiyon belli. İkinci kim diye düşündüm. Hakkı Bey'e veriyorum. Hakkı Bey'e veriyorum.
Bence Doğan abi.
Son olarak sizin oyunuz kaldı efendim.
Bir şey söyleyeyim mi? Ee, ben kız olsaydım Hakkı Bey'e verirdim.
İşte bu.
Doğan Bey. Doğan Bey.
Doğan Bey iki oyla kazanıyor.
Ee, tamam bir şey rica edeceğim. Ee, bizim yayındaki arkadaşlar itiraz ediyorlar.
Neye itiraz ediyorlar ya?
Haksızlık var diyorlar.
Kime?
Oynamaya itiraz ediyorlar. Haksızlık var diyorlar.
Kime haksızlık var Hakkı Bey?
Siz bir şey mi kullanıyorsunuz? Bir şey mi kullanıyorsunuz? Bir şey kullanmayın. Bak uyarı geliyor.
Ben zaten oyumuzu oyumu size verdim Hakkı Bey.
Oynama. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Son bir kapışma mı yapsak acaba ya? Son bir kapışma.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Ya böyle şeyler çok daha komik oluyor benim şeyimde. O çok bel altların şeyi değil de şunlar çok komik oluyor.
Çok teşekkür ediyoruz Doğan Bey'e. Çok
Maraş'tan bir haber geldi.
Muhte Bey'e çok
Maraş'tan bir haber geldi.
Muhteşemdi. Ya çok aradayım ya, çok aradayım. Bu sefer oyumu farklı kullanıp Doğan Bey'e oy veriyorum.
Evet, teşekkür ederim.
İki oy Doğan Bey ve bir oy Hakkı Bey olmak üzere tekrardan kazananımız Doğan Bey seçiliyor.
Şimdi bir saniye. Ee, kendi chatinizin oyunu alıyorsunuz. Bizim chatin oyununa neden almıyorsunuz o zaman?
Hayır hayır. Hüsam Bey'in kitlesi var Kick'te ve öbür tarafta. Oranın oyuyla Doğan abi birinci oldu.
Tamam. Tamam alalım senin chatinin oyununu alalım hadi.
Tamam.
Bak şimdi e, Hakkı abicim bizim chatlerimiz oy vermiyor. Hüsam Bey'in chat'i oyluyor.
Evet.
Hüsam Bey chatini biz buradan arı göremiyoruz. Ya kimin ne yazdığını nereden bileceğiz?
Ha nereden bileceksin kral?
Anam hakkı neymiş ömrümüzü
Bu adam düzeni bozdu.
yedi kardeş.
Doğan Bey'den bir yorum geldi.
Onun hakkı benim eşimi ye. Hakkımı ye.
Bir, bir saniye, bir saniye. Peki bile bile bu haksızlığı bile bile neden oy verdiniz?
Helal amca konuş.
O kadar.
Helal.
Ne oldu Derya Hanım, hoşuna mı gitti? Doğan Bey kendisi söylemiyor. Playback yapıyor.
Doğan abi sen playback yap.
Ah deli gönül oslanır.
Doğan Bey bir saniye. Doğan Bey program açtı. Gerçek sesi değil.
Artık bunu anlaman gerek. Kazanamazsın. Kavga etmen boşuna.
Ben, ben senin gibi playback yapıyorum.
Neden Bay Anderson? Neden? Niye inat ediyorsun?
İkincisi ben senin gibileri elini tersiyle tokatlarım. Hadi.
Vay kral.
Bu yarışmanın birinci, birinci şeyisi benim. Bunu kabullenin. Bunu kabullenin lütfen. Hadi kaybolun. Kaybol. Boş deme.
Metanetimizi koruyalım lütfen.
Onun metanetinin de.
Adam gitti lan.
Onun da.
Son kısmı çok güzelmiş ya.